Bakın. Ölmüş balık gibi ya. Bugün gittik alışverişe bir Asya marketine. Birkaç abur cubur aldık. Bu abur cuburları birlikte deneyeceğiz. Bakalım tatları nasıl olacak. Ben bir tanesini açtım galiba. Güzelmiş. Köpek mi yiyeceğiz, kedi mi yiyeceğiz? Bakalım ne olacak. İlk balık çipsi. Üstünde balık olduğu için balık çipsi diyorum. Üstündekine yazıyı anlamadım. Şurada balık sineği yazıyor. Demek ki balıklı bir şey. Bu Asyalılar genelde balık ve balık ürünü yedikleri için her şeyi balıkla yapıyorlar adamlar. Ölmüş balıkla. Abi. Bak bunu beğenmedim ha. Aslında pis boğazım, her şeyi yiyorum da. Ölmüş balık gibi ya. Cipsle alakası yok. Su var mı su? Su getirsene be. Diğer aldığım şey şöyle bir şey. Üstünde Chongoing, anlamadım, okuyamadım da. Okuyamıyorum anasını satayım. Almışım ama. Neyse açalım görelim. Oo. Çok ağır bir kokusu var. Sebze. Nasıl la bu? Sebzeyi ezmişler. Bak bak bak. Sebzeyi kes. Sirkenin gözüne vurmuş adam. Acı. Sirkeli. Ot. Ama ne otu hiçbir fikrim yok. Ama acı. Şey acısı var. Wasabi gibi böyle. Bak bak. Ananı sikeyim, döküldü lan. Döküldü lan. Alsana lan, bir bez getir lan. Güzelmiş ha bu. Bunu sevdim. Elimle yedim ben. Adam çatal getirdi, çatal. Onu yiyelim. Bu güzel. Oğlum. Peçete getir lan. Döktük her yere. Aa bak bu cips. Bu kesinlikle cips. Ama nasıl bir patates cipsi bakacağız.
Bu bildiğin patates cipsi ya bu. Bunu yiyelim. Akşam maç izlerken yiyelim. Güzel. Bu ne? Laolan Tian Tian. Anladım. İğdenin akrabası herhalde, kocaman. Bu ne lan? Öküz gibi iğde var. Kuru. Güzel, iyi de bu. Bildiğin iyi de. Bak. Demek orada da iyi de varmış. Ama daha büyük. Bizdeki iğdeler küçüktü ya. Wow. Güzel bu. Gömdürdüm valla, güzel. Valla üstünde yazanı anlamadım. Ama görüntüsü fındığa benziyor. Bakalım tadı nasıl? He, bir daha açarsak açamadık. Kırılmış şekilde fındık. Bakalım, açalım. Tadı nasılmış? Vay. Bak bu güzel lan. Fındığa benziyor, içi ceviz gibi lan. Tadı güzel. Şekerli. Şekerli fındık görünümlü ceviz. Ben bunu ilk defa yiyorum ha. Bizde yok abi bizim orada. Bizde fındık var, ceviz var. Bu fındık görünümlü şekerli ceviz. Alalım bundan. Evet, diğeri bildiğin ceviz ama susamlı ceviz. Arkadaş bizde cevizler normal ceviz içi falan filan. Bunlar ne yapıyorsa bunu açamıyorum da lan. Açılırsın ha. Anasını. Aldım. Bildiğin ceviz ama cevizi şekerlemişler, susamlamışlar. Biraz tatlı gibi geliyor bana ya. Oo. Yok yok, bana göre değil o. Çok tatlı. Kapat kapat kapat. Oo, ballamışlar sanki, ballamışlar. Su getirsene la. Boğazım yandı lan, çok tatlı. Ağzımın tadı değişti ya. Diğer videoda görüşürüz. Kendine iyi bak.